Herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün karşınızda size sözünü vermiş olduğum, bir önceki videoda sözünü vermiş olduğum Swatch videosuyla karşınızdayım. 3 saatimle, 3 Swatch marka saatimle sizlere eşlik ediyorum. İşte saatlerimiz burada. Şöyle bunu da, ah olmadı. Sizinle beraber kapak fotoğrafını da çekeyim bu arada. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, bu saat ne demiştik bir önceki videoda? Böyle alakasız, gereksiz, işte Tevise'nin Rolex homajı saatler gibi saat alacağınıza gidin paşa paşa en basitinden ikinci el bir Swatch alın demiştim. Bakın şimdi elimdeki Swatch'larla hem size birazcık saat maceramdan hem de Swatch'lardan bahsederek ilerlemek istiyorum. Neydi arkadaşlar, şunları önce bir kenara ayıralım. Bir iki tanesini çıkaralım. Arkadaşlar, Swatch İsviçre yapımı bir saattir. Kaliteli bir saattir. Kelime anlamı second watch, yani ikinci saatten gelir. Yani Swatch'un, diyorlar ki Swatch üreticileri, Swatch markası, ya senin kaliteli böyle pahalı bir saatin olsun ama böyle günlük kullanabileceğin ikinci bir saat olarak da böyle bir Swatch'un olsun diyor. Şimdi arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz saat, elimde görmüş olduğunuz saat, böyle biraz satıcı gibi olduk ama şu görmüş olduğunuz saat benim saat maceramın başladığı saat. Nasıl? Şöyle 2005 yılında, hatta 2004 yılında ben üniversiteye hazırlanıyorum. Ve o yıllarda dershaneden bir arkadaşım var. O yıllar böyle biz dershanelere falan gidiyorduk, sormayın. Dershaneden bir arkadaşım var. Kendisi hatta adını da ya dediğim buradan kulakları çınlasın, Yoel. Yoel'in bir tane saati var. Swatch marka. Böyle o tabii kronograf özellikli bir saatti. Böyle şık duruyordu, güzel duruyordu. Yoel'in o saati ve hep gözümdeydi böyle. Çok hoşuma gidiyordu. Bir de hep diyordum kendi kendime, üniversiteyi kazanırsam kendime bir saat alacağım. Çünkü aileye çok şey yapmak istemiyorum açıkçası. İstemiyordum. Maddi olarak destek talebinde bulunmak istemiyordum. Hep kendi paramı bir biriktirme, harçlık edinme özelliğim vardı. Diyordum ki harçlık biriktirdiğim paralardan alırım ben. Neyse. Arkadaşlar sonuçta gittim paşa paşa üniversiteyi kazandım öncelikle. Kazanınca da ben İstanbul Mecidiyeköy'deyim. Mecidiyeköy'e çok yakın bir yerde oturuyorum. Mecidiyeköy meydanında bir tane saatçi vardı. Hep böyle önünden de geçerdim. Gittim o adama. Dedim ki usta merhaba, ben saat alacağım. Bu saatte beğendim dedim. Onlar da sağ olsunlar. Saatin 120 lira fiyat etiketi vardı 2005 yılında. 120 milyon. Onlar 105 milyona Dediler ki pazarlık yaptık, 105 milyona bıraktılar bu saati bana. Arkadaşlar hatta şöyle söyleyeyim, kutusu da atmadım burada. Fakat kutusunun arkasında farklı bir model yazıyor. Çünkü bu saatin modeli YGS 724G modeli. Hatta YGS 724G, sonu G bile olmayabilir. G Grey olabilir. Çünkü bu saatin bir de gri versiyonu var. Belki bu YGS 724B olabilir, bilmiyorum. Ama arkadaşlar dediğim gibi, bakın hemen reklamını yapıyorum. 15 yıl sonra reklamını yapıyorum arkadaşlar. Burada G yazıyor ama dediğim gibi emin değilim ona. Merkez Saat Evi Ergun Yılmaz, Mecidiyeköy. Kaşesi burada 2005 yılına ait. Tabii o zamanlar Eren Holding tarafından Swatch saatlerin satışı gerçekleştiriliyor. Tabii burada hop ekstra şeylerimiz de mevcut. Kayış parçalarımız da mevcut. Neyse, ben bu saatimizi 2005 yılında almış bulundum. Arkadaşlar ne diyordum? İkinci el kaliteli bir saat alın, kullanın. Arkadaşlar bu saat şöyle söyleyeyim, hiç pili bitmedi. Yani çok büyük yanlış söyledim. Son dediğimi dikkate almayın. Hiç pilsiz kalmadı. Her zaman çalışır durumdaydı. Ve ben bu saati sadece 2 ayda bir tarih ve takvimini güncellemek için pimini çekiyorum. Onun haricinde ne bir geri kalması ne bir şeyi. Tıkır tıkır çalışıyor. Yani Swatch'ların özelliği nedir? Eğer ki bir problem yaşarsanız garanti süresinde direkt değişim yapılır. Genelde Swatch'larda tamir olmaz. Ama sıkıntısı yoksa da işte bakın gördüğünüz gibi 16 yıllık saat. Tertemiz, bana mısın demiyor. Tıkır tıkır kolumda. İşte ben bu saati hala kullanıyordum. Fakat en son şey yaptım. İşte Casio'lar merakım başladı bilmem ne. Ve bu saati biraz da benim ilk saatim olması vasıtasıyla. Tabii öncesinde kullandığım Casio'lar vardı. Çocuk Casio'ları, işte asker tipi o F91'ler filan. Hani o Casio'larım vardı benim zaten. İlk defa adam akıllı almış olduğum saatti bu kendi paramla. Ve bunu şu anda kenara koydum. Yani koleksiyonumda baş köşede duruyor. Ara ara takıyorum. Hani mesela herkesin bir şeyi vardır, rutini vardır. Mesela babalar gününde babamın saatini takarım ben. Seiko 5. Kendisini hani iade ederim bu şekilde. Bu saatte mesela bazı özel günlerimde koluma takıp kullanmakta olduğum bir saat. Şimdi bunu bir kenara alalım. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Hızlıca devam ediyorum ve karşınızda ikinci saat. Arkadaşlar Swatch'un YAS100G modeli bu da. Benim ilk otomatik saatim.
Bu saatin de anısı çok büyük. Nasıl ki bu saati hiçbir şekilde satamazsam bu saatle satamam. Niye? Çünkü bu saati bana eşim, tabii o zamanlar kız arkadaşımdı. Kız arkadaşım aldı. Nasıl aldı? Tabii ben Swatch'u bunu aldım, bu saati aldım. Deli gibi de kullanıyorum. Seve seve takıyorum ama bir yandan da saat merakım başlamış. Devamlı Swatch markasını benimsemişim. Swatch bayilerine gidip Swatch'lara bakıyorum. Neler gelmiş, neler var, neler yok diye. Bu saati gördüm. Bu saat iskelet bir saat. Yani kadran gördüğünüz gibi direkt kadran yok. İç mekanizmayı görüyorsunuz. Sadece bir akrep yelkovan gözüküyor fosforlu bir şekilde saniye göstergesi. Ama onun haricinde arkadaşlar hiçbir mekanizmayı gördüğünüz bir saat. Ve gördüğünüz gibi iç aksamı da şu şekilde yapmışlar. Yani basit bir mekanizması var ama iş görüyor mu? Görüyor. Sıkıntısız ilerliyor. Yani basit dememden kasıt da yani saat, tarih, saat, gün gibi özellikler yok. Neyse, bu saati ben aşık oldum. İstiyorum, deli gibi istiyorum ama dediğim gibi araya askerlik girdi. Ben askere gittim. Ben askere gidince de eşim benden gizli bir şekilde fıtı fıtı gitmiş, Swatch'tan bu saati 5 taksitle mi 6 taksitle mi almış. Yani ben askerden döndüğüm zaman saatin son taksiti ödemişti. Ve bu saat dediğim gibi günümüzde hala mesela bu saati hemen söylüyorum, şu dursun. Neydi? YGS 724G ya da B. Bu saati hala internette sahibinden Letgo'da bulabilirsiniz ikinci el olarak. Kaç para? 200 lira, 150 liraya hala var bu saat. Hani bakın. Yani gidip o Tevise'yi alana kadar bu saati alın. Hani ne kadar? 36 milim çapında. Birazcık küçük gözükebilir günümüz moda saatlerine göre. Ama 36 milim standart bir saattir. Şeydir, ölçüsüdür. Seve seve kullanırsınız. 90 gram mı civarında, 90 ya da 93 gram ağırlığı var. Hani kolunuza saat taşıdığınızı hissedersiniz. Gerçek bir saat. Bu da aynı şekilde 36 milim çapında, 90 ya da 93 gram ağırlığı var. Ve koluma taktığım zaman görüyorsunuz tıkır tıkır. Hani dress watch olarak bile kullanabilirsiniz. Yani bir takım elbisenin altında bile, yani takım elbise derken tam bir takım değil de böyle bir blazer ceket falan, hani o tarz bir kombin yaptığınız zaman bile takın kolunuza, hiç kimse yadırgamaz, yargılamaz. Hatta çok da şey yaparlar. Ha bir de bu saati kullanmaktaki en çok sevdiğim özellik, evlendiğim zaman yüzüğümü taktım. Altın yüzük, yani sarı yüzük. Bir de bunun içinde sarı şeyler var ya, parçaların parlaması. O falan çok hoşuma gitti. Onunla birbirini böyle kombin yapmış bulunmuştum zamanında. Çok severek kullandım. Neyse. O benim kişisel görüşüm. Diyeceğim, bakın bu da mesela Swatch'un hala satılmakta olan bir saati. Kaç para bu saat? Şu anda 1700 lira civarında bir fiyat etiketi var. Otomatik bir saat için kabul edilebilir bir seviye. Kutusu hala tabii ben kutuları atmıyorum. O zamanlardan beri saklıyorum. İşte mesela kutusundan ekstra baklalarım burada. Ha bakın Eren Holding. Hemen ne zaman alındığı da buradan çıkacaktır. 18 Aralık. Zaten ben de askere Aralık'ın 4'ünde mi gittim, 7'sinde mi gittim? O civar bir şeydi. Tabii burada birçok daha kağıdı var. Garanti belgeleri, zart zurt. Onları bir kenara koyuyorum. Bir de burada faturası var. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Hani fiyatlara bakın. O zaman 379 lira. Yani hatta saatin dolar üzerinden hesapladığım zaman yanlış hatırlamıyorsam 100 dolar mı 120 dolar mı ne bir fiyat etiketi var yurt dışına. Karıştırıyor olabilirim, yanlış söylüyor olabilirim. Siz de bir kontrol edin. Ama yani hesapladığınız zaman o zamanki döviz kuruyla ve vergisiyle birebir oturuyor. İşte dediğim gibi, ha bu arada kutusuyla falan saklıyorum. Bunu da aynı şekilde. İleride belki çocuklarım hani var ya bu Rolex videoları işte kutusuyla mutusuyla saklamış adam faturasıyla, sonra akıl almaz fiyatlara böyle 100 bin 100 bin dolarlara satılıyor ondan sonra. Belki çocuklarım ileride böyle bir deneyim yaşayabilirler umarım. Ama hepsini bir kenara koyduk. Arkadaşlar bakın mis gibi bir saat. Hani otomatik bir saat mi alacaksınız? İkinci alakasız saatlere para vermeyin. Bakın saat burada. Mis. Tıkır tıkır takın kolunuza, çalışır. Ha, tamam, bunu ikinci el almanızı tavsiye ederim abi. Fiyatlar çok yükseldi çünkü. Gereksiz yükseldi ki zaten dolar şu anda 9.25, 9.30. Yani alacaksanız da şimdi alın çünkü zamlar kapıda. Deyip son Swatch saat. Arkadaşlar bu Swatch'u yaklaşık bir yıl oldu. Daha bir yılda olmamıştır. İkinci el aldım mesela. İşte benim hiç kronograf bir saatim yoktu. Böyle kolda da duruşu hoşuma gitti bu saatin. Şöyle kola duruş değil, dışarıdan görünüşü hoşuma gitmişti. İkinci el bir saat. Bana çok yakın. Levent'te oturuyordu kendisi. Levent'te çalışıyordu daha doğrusu. Kendisiyle irtibata geçtim, saatin sahibiyle. Dedim ki ben bu saatinizi almak istiyorum. Dedi tamam, kaç para? Oturduk, pazarlık yaptık. Arkadaşlar 270 liraya mı 280 liraya mı ne aldım bu saati?
Diğer Swatch'larla karşılaştırdığınız zaman biraz daha büyük. Yani 39 milim çapında ve 130 gram civarında bir ağırlığı var. Bu ağırlık değişebilir çünkü ben mesela bakla çıkartıyorum kayıştan. O yüzden daha hafif olabilir. Hani siz çapına dikkat kesilin özellikle. 39 milim, 40 milim civarında bir çapı var. Hani kolda biraz daha ben buradayım diye duruyor. Bir de şu renkler, içinin siyah kadranları, turuncu saniye göstergesindeki turuncu özellik, keza saat günü de turuncu bir şekilde gösteriyor. Yani saat bir hoşuma gitti. Dedim ki arkadaşlar irtibata geçtim. Aldım saati, eve geldim. Bakın şu saat kolunuza taktığınız zaman dışarıda hiçbir yerde eğreti durmaz. İnsanlar rahat, yani şey olmaz. Ama o benim Tevisey'deki o saati koluna taktığınız zaman insanlar kolunuza bir kitlenir bakar. Ondan sonra der ki he, çakma kullanıyor der. Sizin bütün karizmanız yerle bir olur. Ama şu saatte hiç kimse yadırgamaz sizi. Problemle yaşamazsınız ve zaten şık duran bir saat. Bu saatin özelliği de, bu saatin model numarası YCS507G. Şimdi ben bu arkadaşı adamdan aldım. Kutusuyla verdi. Ondan sonra baklalarını, ekstra baklalarını paylaştı. Tamam, her şey güzel. Ben de eve geldim. Şurayı görmeyin şimdilik. Şuraya YCS 408G yazıyor. İyi dedim, tamam. Giriyorum. Aratıyorum. Ya bu saat çıkmıyor. Başka bir saat çıkıyor. Meğersem sonra arkadaşı aradım. Öğrendim. Ya öğrenmedim. O da tabii farkında değil. Bu saat de tabii 2007 yılında Eren Holding tarafından satılmakta. Eren Holding'de ne yapıyorlar? Aynen bir önceki saatte de bakın YSS 105G yazıyor burada. Yani farklı modellerin kutularını verebiliyorlar size. Hani bunda mesela bunun kutusunda normal orijinal olması gereken kutu. Ama mesela bunlar da farklı kutuyu vermişler. Sonra ben Google'ın görsel aramasıyla birlikte bir arama yaptım ve bu saatin asıl olması gereken şeklini buldum. Onda böyle saatin kendisi okey, kayışı farklı. Kayışında iki tane siyah plastik bir şey var. Deri plastik bir özellik var, aksesuar var. Açıkçası daha güzel duruyor tabii ki de. Yani ben şimdi model numarasını tekrar paylaşayım size. YCS 507G. Bir Google'da aratın, göreceksiniz zaten. Yani daha hoş duruyor ama bu da çirkin durmuyor açıkçası. Zaten alırken de hani o opsiyonu bilmiyordum. Bunu biliyordum. Alan arkadaş zaten bu şekilde almış. Yani Eren Holding ve işte Swatch bayisi bunun kayışını bu şekilde satmış kendisine de. Velhasıl aldım, seve seve kullanıyorum. Fonksiyonları tam. Hani böyle işte mesela uzun kollu bir sweatshirt giydim.
Çok aksesuar takmadım ama siyah renkler taktım, giydim. Abi şu saat takıyorsun koluna, çok şıkıdım gezdirebiliyorsun. Bakın yine gördüğünüz gibi ikinci el bir saatten bahsediyorum ve tertemiz ilerliyorsunuz. Diyeceğim o ki şu arkadaşları tekrardan sahneye alalım. Hatta şu an ilk saatim her zaman ortada bulunsun. Şöyle dursun. Eşimin bana hediyesi ve diğer arkadaşımızı da takayım, çıkartayım, yerine koyayım. Arkadaşlar niye diyorduk bir önceki Tevise videosunda gerek yok. Hani böyle bir Tevise gibi bir saat almanıza gerek yok. Bakın demiştim, en basitinden ikinci el bir Swatch alın. Arkadaşlar ikinci eli yaklaşık olarak 150-200 lira. İkinci eli 250-300 lira. İkinci eli 550-600 lira. Hani ve örnek verdiğim saatler. Şu saatleri alırsınız. Kimse size garip bakmaz, şey yapmaz, kötü düşünmez. Seve seve de kullanırsınız. O yüzden çakma saat, replika saatlerle hiç uğraşmayın. Hatta homaj saatlerde bile bir noktada uzak durabilirsiniz. Alın bakın İsviçre yapımı, Swiss Made, tertemiz kullanacağınız saatler bunlar. Hani gereksiz masraf yapmayın. İkinci elden Letgo'dan, sahibinden tıkır tıkır alışverişinizi yapabilirsiniz. Tabii tıkır tıkır alışverişinizi yapabilirsiniz derken her zaman bu saatleri, Swatch'ları özellikle pili bitmiş olarak satıyorlar. Yanınıza bir pil götürün. Bana sorarsanız ben de size pil konusunda yardımcı, yani hangi pili almanız gerektiği konusunda da yardımcı olurum. Yanında pil götürün ki saati orada hemen bir pilini takın, deneyin. Pilini bu arada çıkartıp açmak çok basit. Örnek gösteriyorum. Yani yanınızda bir tane 5 kuruş ya da 10 kuruş para olması yeterli. Yani şuraya parayı koyun, şöyle hafifçe bir çevirin. Pıt diye zaten açılıyor. Zaten burada da bakın pil battery diye bahsediyor. Pil olması gereken pil özelliklerini de birazcık yazıyor. Yani model numarasını bildiğiniz takdirde yanınıza da pil alıp giderseniz takarsınız. Şöyle bir bakarsınız. Eğer sıkıntısı yoksa da alırsınız, seve seve de kullanırsınız diyorum. Videoyu daha fazla uzatmıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz yine bir Casio olacak. Bu sefer de o videonun spoilerını yapayım. Spoiler değil, haberini vereyim. Bir sonraki videomuz Casio'nun olacak. Dijital olacak. Casio'nun en ucuz saati diyorum. Küçük bir ipucu veriyorum ve ben şu an ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Çok iyi, çok teşekkürler. Of, çok saçmaladım videonun sonunda. Ben şöyle bir okey işaretini yapayım. Beni mazur görün. Sürçülisan ettim. Affedin. <laughs> Görüşmek üzere.